Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Önümde RTX 5000 Ada serisi ekran kartı bulunan, 128 GB RAM'i bulunan ve Intel'in en güçlü işlemcilerinden Core i9 13980HX işlemcisinden gücünü alan mobil bir iş istasyonu bulunuyor. Bu videoda bu güçlü bilgisayarı inceleyeceğiz. Karşınızda Markut M7 V6.2.4 inceleme. Bakalım bu canavar bizlere neler sunuyor. Nvidia RTX 5000 Ada sınıfı ekran kartı deyince hepinizin gözleri bir açıldı diye düşünüyorum. Çünkü oyuncular RTX 4080'i, 4090'ı yani RTX 4000 serisini biliyor ama RTX 5000 Ada serisi özellikle Quadro'nun yerine geldiği gibi düşünebiliriz. İş istasyonları, mobil iş istasyonları ve profesyonel kullanıcılara hitap eden bir ekran kartı. Oyun oynatmıyor mu? Tabii ki de oyun oynatıyor ama bu bilgisayarın amacı özellikle çıktığı nokta tasarımcılar, mimarlar, pek çok farklı zorlu iş görevleri olan bilgisayar kullanıcılarına hitap ediyor. Biz mesela burada pek çok videoyu çekiyoruz. Bu videoları render yani işlememiz gerekiyor. Bu bilgisayar bizim için bunları çok profesyonel, çok hızlı bir şekilde yapabilir. Bizden daha da zorlu tasarımlar yapan mimarlar, üretim mühendisleri, geliştirme mühendisleri ya da bir inşaat çizimi, aklınıza gelebilecek pek çok iş kategorisinde bu bilgisayarı kullanabiliyorsunuz. RTX 5000 Ada serisi ekran kartıyla oldukça hızlı render süreleri alabiliyorsunuz ve iş dünyasında önemli bir kriter olan real time, yani bir şeyi değiştirdiniz ve anlık real time render alabiliyorsunuz. Gerçek zamanlı render da alabiliyorsunuz. Örneğin bir araba tasarımcısısınız. Arabayı sanal olarak bir rüzgar tüneline soktunuz. Hemen bir aynasını değiştirip ya da arkadaki spoilerını, rüzgarlarını değiştirip hava akımını tekrardan ölçebiliyorsunuz. Yani artık günümüzdeki donanım gücü o kadar arttı ki pek çok şeyi tasarım aşamasında görebiliyorsunuz ve bu da Ar-Ge sürelerini oldukça düşürüyor. Bayağı kapsamlı bir video olacak çünkü bu bilgisayarla neler yapabileceğiniz oldukça geniş olduğu için biz de sizlere onları göstereceğim ama şimdi dilerseniz incelememize başlayalım. Öncelikle bilgisayarın biraz tasarımından ve sağlamlık özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Military Standard 810G sertifikasına sahip olan bilgisayar oldukça sağlam bir yapıda, metal, alüminyum bir kasayla beraber geliyor. Bazı yerleri plastik ama genel dokunduğunuz noktalar alüminyum. Onu söylemek istiyorum. Bilgisayarda ömür boyu bakım garantisi var. Ayrıca ilk 15 gün içerisinde koşulsuz iade garantisi mevcut. İlk 30 gün içerisinde bir adet ölü piksel çıkması durumunda da ekran paneli birebir değişim oluyor. Onu da söyleyeyim çünkü pahalı bir bilgisayar. Bu tarz bilgisayarlarda ölü piksel durumu da merak ediliyor. Şimdi tasarım detaylarına devam edelim. 23 mm kalınlığa ve 3.3 kilo ağırlığa sahip olan Monster Markut M7 V6.2.4 beyaz renkli tek bölge aydınlatmalı bir klavye ile beraber geliyor. Daha çok mobil iş istasyonu olarak düşünebileceğimiz bilgisayar iş bilgisayarı olduğu için de numpad'e yer verilen tam boy klavye ile beraber geliyor. Klavyenin sağında ve solunda hoparlör ızgaraları konumlandırılmış. Bilgisayarda 2x2 Watt gücünde stereo dahili hoparlör bulunuyor. Touchpad'in sağında ise parmak izi okuyucusu bulunuyor. TPM 2.0 ile BIOS ve HDD kilidi de oluşturabiliyorsunuz. Kızılötesi destekli webcam ve parmak izi okuma ile beraber bilgisayarı daha güvenli bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarın fiziksel bağlantılarına baktığınızda ise sol tarafta güç girişi, iki tane A tipi USB 3.2, SD Express kart girişi ve combo 3.5 mm'lik ses jack'ı bulunuyor. Sağ tarafa baktığımızda da bir adet A tipi USB 3.2 bağlantısı, iki tane USB Type-C formunda Thunderbolt 4 bağlantısı, Mini DisplayPort 1.4 bağlantısı, HDMI 2.1 ve RJ45 Ethernet çıkışı bulunuyor. Evet, bilgisayar fiziksel olarak hem güncel hem de tüm bağlantı portlarını destekliyor. Yani hem kablolu internet hem kablosuz internet, hem Bluetooth hem Thunderbolt 4 hem Mini DisplayPort'la beraber HDMI gibi tüm çıkışları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca SD Express gibi hızlı bir kart okuyucusuna da sahip. Mesela bu videoyu Anıl çekiyor. Bu videoda kamerayla çekiyor ve SD karta kaydoluyor. Hemen bu videoyu hiçbir dönüştürücü kullanmadan Anıl bu bilgisayara aktarıp çok hızlı bir şekilde kurgulayıp render alabilir. Mesela Anıl'ın kullanmak isteyeceği bir bilgisayar olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi gelelim ekrana. Çünkü devasa bir ekran var ve iş bilgisayarı olarak da kullanılabileceği için ekranın kalitesi de oldukça önemli. 4K Ultra HD çözünürlüğünde 17.3 inç büyüklüğünde 144 Hz yenileme hızına sahip IPS ekranla gelen bilgisayar 1000 nite varan parlaklık seviyesiyle dikkat çekiyor. Mini LED teknolojisini kullanan IPS panel sayesinde renk doğruluğu avantajı da sunan bilgisayar DCI-P3 renk gamutunu ve sRGB renk gamutunu %100 destekliyor. HDR desteğine sahip olan ekran 1000 nit parlaklığa HDR ve bilgisayar prizdeyken ulaşabiliyor. Şimdi gelelim hepinizin merak ettiği donanım kısmına. Önce işlemciyle başlayacağım. Ardından RTX 5000 Ada sınıfı ekran kartı bizlere neler sunuyormuş? Bu bilgisayarın donanımında neler varmış? Gelin yakından bakalım. Intel'in Raptor Lake tabanlı Core i9 13980 HX işlemcisinden gücünü alan bilgisayar fiziksel olarak 24 çekirdeğe sahip. 8 performans çekirdeği, 16 adet de verimlilik çekirdeğine sahip olan işlemcinin hızı maksimum 5.6 GHz'e kadar çıkıyor. 36 MB ön belleğe sahip olan işlemci Intel'in en performanslı mobil işlemcilerinden. Ekran kartı tarafında da Nvidia'nın profesyonel kullanıcılara hitap eden Ada jenerasyonu RTX 5000 Ada kullanılıyor. Dynamic Boost ile beraber 175 Watt'a kadar ekran kartına güç sunabilen bilgisayarda ekran kartının standart çalışma frekansı 1575 MHz. Ekran kartının üzerinde 16 GB GDDR6 video bellek bulunuyor. Ayrıca ekran kartının bellek bant genişliği ise 256 bit. DLSS 3 ve 3.5 desteği, Ray Tracing yani ışın izleme desteği başta olmak üzere pek çok yeni nesil özelliğe ek olarak AV1 kodeklerinde bu ekran kartı işleyebiliyor. 9728 CUDA çekirdeği sayesinde mimari, tasarım ve pek çok farklı işlemlerde yüksek performans sağlayabilen ekran kartı pek çok farklı noktada başarılı bir performans sunuyor. Toplamda 250 Watt güce kadar işlemci ve ekran kartını besleyen bilgisayarda ayrıca 4 fanlı Ve 8 ısı iletim borusundan oluşan gelişmiş bir soğutma sistemi de kullanılıyor. Tabi şöyle bir parantez de ekleyeyim. Bilgisayarda 4 fan bulunuyor. 8 ısı iletim borusu var. Oldukça güçlü de bir bilgisayar. 250 wattlık bir güce ulaşabiliyor. 330 wattlık da bir adaptör bu bilgisayarı besliyor. Peki ses durumu ne? Şu an bu bilgisayar çalışıyor ama fan sesini duymuyorsunuz. Özellikle Feature Manager diye özellik menajeri yöneticisi gibi bir uygulama var. Oradan sessiz moda alabiliyorsunuz. Turbo moda, performans modunu alabiliyorsunuz ve ayrıca bilgisayarda MUX Switch de bulunuyor. Yani bu MUX Switch sayesinde harici ekran kartı ya da dahili ekran kartı arasında tercih yapabiliyorsunuz ya da bunu otomatik yük durumuna göre geçecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben bilgisayarı şu an harici grafik kartı çalışacak şekilde ayarlamıştım ve bilgisayar sessiz modda böyle boşta duruyor ve böylece sessiz bir şekilde bilgisayarı kullanabiliyorum. Ve gelelim RAM'e. Bilgisayarın üzerinde tam 4 tane RAM slotu bulunuyor ve üzerinde 32 GB'lık tam 4 tane RAM bulunuyor ve karşımızda 128 GB RAM'e sahip bir bilgisayar var sevgili izleyenler. Bu 128 GB RAM DDR5 formunda ve 3600 MHz hızında çalışıyor. Bilgisayarın üzerinde tam 3 tane M2 tabanlı SSD bulunuyor. Bir tane jenerasyon 5, 2 tane de jenerasyon 4 SSD takabiliyorsunuz. İncelediğimiz bilgisayarda tam 2 tane 2 TB'lık SSD kullanılmış. Tabii performans testlerinde de bundan bahsedeceğiz ama farklı konfigürasyonlarda bilgisayarı farklı özelliklerde seçtiğinizde hem fiyatı hem de özellikleri değişiyor. Siz kendiniz de aradığınız özelliklere göre de konfigüre edebilirsiniz.
Ve gelelim Monster Markut M7'nin test sonuçlarına. İlk testimiz iş istasyonu olduğu için V-Ray tabanlı render sonuçları olacak. İlk testimiz GPU tabanlı CUDA skoruna bakmak oldu. 5 dakikalık V-Ray'deki render skoru 4049. Yine aynı testi 1 dakikalık render süresiyle ayarladığımızda da 4064 puan aldı. Yine aynı testi bu sefer RTX Engine'ı kullanarak yaptık ve 1 dakikalık süreyle 5993 puan aldı. Bu bilgisayarda Core i9 13980HX işlemcisi kullanılıyordu. Fiziksel olarak 24, sanal olarak da 32 tane çekirdeği var. V-Ray testini işlemci üzerinden çalıştırıp 1 dakikalık testte de 27.609 skoru aldık. Ve şimdi gelelim Cinebench 2024'e. Grafik kartını test ettiğimizde grafik kartının render performansı 22.079 olarak dikkat çekiyor. İşlemcinin çoklu çekirdek skorunun 1522 olduğunu görüyoruz. İşlemcinin tek çekirdek skoru ise 121. Bir diğer testimizde Geekbench 6. Geekbench 6'da çoklu çekirdek skoru 15.765, tek çekirdek skoru ise 2837. Geekbench 6'da OpenGL render testi yaptığımızda ekran kartı üzerinden 202.299 puan elde etti. Ve SSD'nin performansına da bakalım. Okuma tarafında saniyede 3965 MB'lık bir okuma hızı sunuyor. Yazma tarafında da 3346 MB Saniyelik bir hız elde ettik.
Evet, kablosuz bağlantıları da gelelim. Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.3 kablosuz bağlantılarını da destekliyor. Bunlar da oldukça güncel kablosuz bağlantılar. Tabi bu kısım biraz oyuncuları indirse de iş dünyasında da kullanılabilir. Killer özellikli bir Wi-Fi deneyimi sunulabiliyor. Yani bir yayıncısınız, bir yayın yapacaksınız. İnternet yoğunluğu tamamen bu yayına odaklansın isteyebiliyorsunuz. O internetteki paketleri önceliklendiriyor. Yani yaptığınız işe önceliklendirebiliyorsunuz. Diyelim canlı yayın yapacaksınız. Bu bilgisayarda reji bilgisayarı yaptınız. Bağlantıdaki önceliği ayarlayabiliyorsunuz. Zaten oldukça güçlü bir bilgisayar. Bu tarz network durumlarında da işe yarıyor bu killer özellikleri. Tabii bunlar oyuncular için de önemli bir nokta. Baktığınızda bir rekabetçi oyun oynadınız online ama internetin tamamen bunu önceliklendirmesini istiyorsunuz gibi. Ama bunu iş dünyasında da kullanabilirsiniz. Bu özellik de mevcut. Evet sevgili izleyenler, RTX 5000 Ada sınıfı ekran kartı kurumsal, daha çok profesyonellere yönelik bir ekran kartı. Bununla pek çok zorlu işlemi arka planda yapabilirsiniz. Yapay zeka ile ilgili işlemlerden tutun, aklınıza gelebilecek pek çok işlemi bu ekran kartı üzerinden yaptırtabilirsiniz. Bir sunucunuz, bir mobil iş istasyonunuz bu bilgisayarla beraber oluyor. Ama tabii yanında ben arada oyun oynarım da diyorsanız gerçekten çok da iyi bir oyun bilgisayarına da sahip olmuş oluyorsunuz. Bir iş istasyonu ama ekstradan oyunda oynatabiliyor, onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi pek çok profesyonel kullanıcı bunu doğrudan iş bilgisayarı olarak da kullanacaktır, onu da söyleyeyim. Peki pil tarafında bizlere neler sunuyor, ondan da bir bahsedeyim. 99 Watt saat gücünde 4 hücreli bir pille beraber geliyor. 330 wattlık da bir adaptörle beraber kutudan çıkıyor. Böyle baktığımızda bu bilgisayar bize yaklaşık 2 saat bir pil süresi sunabiliyor ama bu 2 saat yükselebiliyor. Yani bir 4 saatlere kadar da çıkabiliyor. 3,5-4 saatleri görebiliyorsunuz. Nasıl oluyor bu diyecek olursanız, bilgisayardaki MUX switch'ten ekran kartını hariciden değil doğrudan kendi grafik birimiyle işlemcinin içerisindeki grafik birimini seçiyorsunuz. Bilgisayardaki pek çok özelliği kısık moda aldığınızda bu bilgisayar çok güçlü olmasına rağmen size 3,5-4 saatlere varan pil ömrü sunabiliyor. Tabii ki de çok zorlu bir render işlemi yaptınız. Ekran kartı full'de kullanılıyor. İşlemci tam yükte kullanılıyor. Bu tip durumlarda 1 saat, 1,5 saat gibi sürelere de şarjı düşebiliyor. Pil konusunda biraz sizin yaptığınız uygulamanın tükettiği tüketime göre de pil değişebildiği için böyle farklı senaryolarda farklı pil süreleri düşünebilirsiniz. Tabi kullanım moduna göre maksimum pil süresini biraz daha arttırabilirsiniz ama ben efektif, gerçek insanların kullanım senaryosunda olabileceklerden bahsediyorum. Evet, bilgisayarın şu andaki fiyatı 228.000 TL. Tabi kurlarla beraber değişkenlik gösterebilir. Biz bu videoyu 18 Mart'ta çektik. Yayınlandığı tarihte belki fiyat değişebilir ya da sonrasında da fiyat değişebilir. O yüzden siz aşağıdaki linkten güncel fiyatı kontrol edin. Dediğim gibi konfigürasyonunu da değiştirebiliyorsunuz. Bu bilgisayar 128 GB RAM'li, 4 TB hard diske sahip olan model. Daha uygun fiyatlı bir konfigürasyonu da siz oluşturabilirsiniz. Evet sevgili izleyenler, bilgisayarın tüm detayları bu şekildeydi. Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bu bilgisayarı neden tercih edersiniz? Nedenlerinizi de yazın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.